Baha, talibin varmış, alalım seni böyle alkışlarla. Evet, Baha burada, hoş geldin.
Şimdi Zuhal Hanım, ben öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Yani ben kendi ahlaki ve etik değerlerim açısından daha ben bugün talip görmek istemiyorum. Yani bunun benim için iyi yani bugün en azından bugün için iyi olduğunu düşünmüyorum. Çok doğru bir şey olduğunu da düşünmüyorum kendi açımdan. Yani ben bugün gerçekten müsaadenizle talip görmek istemiyorum yani.
Anladım. Peki. Efendim? Şado abla mikrofon.
Aklında yine Naz mı var? Yani adaylarını görmek istemeyen bir beyefendi
Naz aklımda değil, koltukta.
Ama bugün için, bugün için diyor.
muhakkak düşüncesi
Naz aklımda değil, koltukta.
koltukta ama senin beyninde.
Hayır, hayır, hayır. O defter kapandı. Zaten gerekeni konuştuk. Benimle alakalı hiçbir şey yok. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Yanlış, yanlış düşünüyorsunuz.
Adayı mı? Bak Bahacığım sana hiç ben yakıştıramadım.
Ben sadece...
Adayını görmelisin o zaman.
Hayır, ben şimdi gelse bile hayır diyeceğim, olumsuz diyeceğim. Bugün çıkmasın.
Bugün için mi?
Belki görünce evet diyeceğim.
Bugün çıkmasın, başka bir gün çıksın.
Bugün için mi bu kararın geçerli?
Evet, yani çünkü neden? Hani daha böyle bir şeyin üzerine birdenbire talip görmek. Evet, tabii ki biz burada evlenmek için buradayız.
Yani. Onun için oturuyorsunuz.
Ama ben tekrar affınıza sığınarak söylüyorum.
Tamam.
Kendi ahlaki değerlerim açısından etik olduğunu düşünmüyorum. Bugün için en azından kendi ahlaki değerlerim açısından etik olduğunu düşünmüyorum.
Peki bugün için ben hazır değilim diyor. Saygı duyuyorum.
Yani bugün için böyle olması daha...
Anladım, bugün için böyle ama daha sonra göreceğim taliplerimi diyorsun.
Daha sonra tabii ki.
Peki o zaman Baha yerine geçebilirsin tekrar.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlayışlı olmamız gerekiyor. Peki. Ne yapalım, görmek istemedi. Açalım paravanı tekrar o zaman. Naz, senin de bir talibin gelmiş. Evet, bu noktada senin evet, geleyim, göreyim falan demen gerekiyor. Hazır mısın? Peki geliyor Naz, alkışlarınızla. Evet, Ercan koltukları yerleştiriyor Erkan Mezar. Sağ ol canım, teşekkür ederiz. Evet Naz, sen görmek istiyor musun talibini?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Evet. Duydunuz, Naz görmek istiyormuş talibini. O halde çağırayım ben de. Faruk Bey'i de alkışlayalım, karşılayalım.